Bodrum Acıbadem Tıp Merkezi hekimlerinden Doktor Cengiz Babacan, koronavirüs salgınıyla birlikte check-up'ın öneminin daha da arttığını ifade ederek, önemli sağlık sorunları çıkmadan evvel yapılan kontrollerin hayat kurtardığına dikkat çekti. Kent Haber'in sorularını yanıtlayan Doktor Cengiz Babacan, günümüz dünyasında etrafımızda çok sayıda riskle yaşadığımızı anlatarak şöyle konuştu.
Bugünkü dünyada etrafımızda çok sayıda riskle yaşıyoruz. Bugünkü dünyada diyorum çünkü yaşamakta olduğumuz çevre faktörleri giderekten bunu daha da belirgin hale getiriyor. Zaten kalıtımsal veya bünyesel olarak etkili olan faktörlerin üzerine bir de çevresel faktörler biniyor. Ee, hele özellikle bir, son bir yılda yaşadığımız pandemi döneminde bunlar muhtelif sebeplerden dolayı e, stres faktörü, yeme alışkanlıklarımızın çok değişmesi, hareketsizlik gibi e, ilave e, olaylar üzerimizdeki riskleri iyice artırdı. Şimdi bizim bu riskleri bir de e, boş vermişliğe bırakmadan riskleri azaltmamız için sağlık kontrolleri yaptırmamız son derecede önemli. Böylece mevcut fakat bizde henüz şikayet yapmamış olan e, durumları erkenden saptamak, böylece tedbirlerimizi almak ve e, risklerimizi en aza indirmek son derecede önemli. E, düzenli olarak sağlık kontrolleri yaptırmayı gerçekten çok tavsiye ediyoruz. Ee, özellikle yetişkinlerde e, yılda bir check-up yaptırmak kıymetli. Tabii bu check-up'lar sırasında ortaya çıkabilen bazı e, bozuklukları hekimin söyleyeceği aralıklarda tekrar kontrol ettirmenin faydası var. Örneğin bir şeker yüksekliği veya kolesterollerde bir yükseklik veya benzeri şeylerde e, bunu belirli aralıklarla kontrol ettirmek, bu arada önerilen e, şeylere dikkat ederek ondan sonra kontrolleri yaptırmak kıymetli. Pandemi döneminde biraz önce söylediğim gibi e, üzerimizdeki stres faktörü çok arttı. Biz farkına varmasak da hastalanır mıyız, çevremiz hastalanır mı veya ne olacak bu işin sonu, dünya nereye gidiyor gibi düşünceler bizde bir stres faktörü yarattı. Artı hareketsizlik ister istemez arttı, eve kapanmalar, sokağa çıkmaya korkmalar üzerine bindi ve bir de bulaşma korkusundan dolayı yeme alışkanlıklarımız da değişti. Bütün bunlar da e, riskleri artıran faktörler oldu.